Arkadaşlar, arkadaşlar bugün buru bugün burayı gezdiriyoruz. Ee, bro benim köpeğim değil. Bebeklikten arkadaşım. Yani bebeklikten beri görüşüyoruz burayla. Gel bro. Arkadaşlar şimdi e, Zafer Plaza'nın oraya gideceğiz. Gördüm anniş. Bro yavaş oğlum, çekiştirme. Elimde kamera var, var valla. Düşerse annem benim kameramı, ay kameramı kırar. Arkadaşlar gerçekten çok mantıklı bir şey oldu. Kameramı kırar. Kafamı kırar. Yani o yüzden dikkat edeyim. Tamam.
Sen de ben buradan vereyim.
Anne içebilir miyim? Evet arkadaşlar. Şimdi ana... Geç bakalım oğlum. İnşallah buradan geçebiliriz.
Dikkatli geç. İstiyorsan bu arada
He, buradan geçebilir miyim? Maskemi kapatayım mı? Korona dönemi yine. İnşallah şu korona geçer ya. Bir sürü kişi öldü ya. Bir sürü kişi bu korona meselesinde Covid on dokuz, Covid on dokuz yüzünden öldü. Bizim mahallede de bugün kavga çıktı. Oha, acayip ürkütücü ya. Ay, kaç kaç kaç. <laughs> Eyvah. Ha, iyi, iyi bari görmedim. Hazırlıyor. Anne hadi. Bence maskemizi kapatalım. Ana. Uy. Zor kapattım.
Gerek yok diyorum ama anlamaya.
Anne ama bir sürü kişi var. Ya.
Ne oldu anne?
Deniz salyası da ortaya çıktı. Şu çöpler yüzünden. İnsanlar hep çöp atıyor denize falan.